Ha! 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 Gul, gul, gul.
Ne oluyor?
Geldi, geldi.
Kim geldi lan?
O.
O kim?
Ole, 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 ole.
Hindiler mi bastı yoksa kola?
Aa!
Kız sen bir şeyler mi gördün yoksa ne oluyor?
Ha!
Ya ne görmüş olabilir ki?
Aa, Gulyabani!
Ne?
Ya!
Anlamı iyice kafayı yemiş ya.
Ya o yeni yıllar oldu baksana, kafa mı var ki bunda?
Ya siz beni deli sanıyorsunuz, bana inanmıyorsunuz ama göstertebilirim orada.
Nerede?
Orada!
Allah!
Orada!
Ayşe nerede?
Orada!
Ya nerede be kızım?
Ya orada işte, yok mu?
Burada bir şey yok yine.
Vallahi mı?
Vallahi.
Açayım mı gözümü?
Aç.
Ya aç Ayşe, gerçekten bir şey yok.
Ha. Lan! Şerefsiz gulyabani! Adam sen çıkarsın şimdi, neredesin?
Git Ayşe ya, de git ya.
Ay hakikaten ha, sen iyice delirmişsin ha Güddük ya. Of!
Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ya ben deli miyim? <laughs> Demin niye görünmedin şerefsiz? Korkuyorum lan göt.
Ay! Kız yavaş çeksene. Ay! Ay! Kız yavaş sana yavaş.
Kız deme.
Kız suyun içine gir.
İyi misin abla?
Ay! Ay!
Kız suya gireceğim.
Ay, ay, ay.
Deli midir nedir ya?
Kız yavaş diyorum sana.
Tamam, tamam. Aa, yapma, yapma. Anam gözünü seveyim.
Kız Ayşe.
Kız. Ana.
Ayşe, öyle değil anam.
Kalkılıyor.
Kız bak bak.
Ay abla taktı bak.
He, takayım mı? He, takayım.
Bakayım.
He.
Aa, bak abla.
He.
Bakayım.
Kız gülmesen ya. Ne gülüyorsun kız?
Bir tam tak bir estetik var gibi. Bak abla.
Allah seni kahretsin. Olduk olduk.
He oldu.
Oldu bence de.
Oldu he.
Bella bak nasıl olmuşum. Niye gülüyorsun ki?
Bak.
Tabii ki hayır ya. Allah Allah.
Gel gel. Ya abla.
Bak. Siz bana güvenin.
Bunun nesini beğenmedi?
Ne bak ne kadar güzel ha.
He.
Bak.
Ya Müteber abla o sana olur mu?
Niye ki ne olur bak ince.
Kısa kısacık taburuna gelecek ya.
Bunun içine bir şey giymem lazım gene.
Şey mi giyeceğim içine?
He onu giyeceksin. Hatta o zaman onun mavisini alalım.
He giyerim tabii. Ha mavisini yapacağım.
Ha.
Tarın.
Allah!
Ne ki ne?
Ama çok güzel ya.
Müteber abla bir denesene sen şunu. Ver ver kız.
Ya.
Ya. Ya.
Kız bir daha dur.
Ama.
Sen bunu katla böyle cebine koy mendil diye.
Ya de gel ya. Ya.
Tadam.
O ne kız?
Bak.
Elbise.
Hadi ver bak.
Elbise mi? Ya Allah'ım hiç oluyor mu sana bu? Oluyor mu? Bak.
Niye ki ne? Nasıl ki ne?
Böyle bak.
He.
Böyle.
Yok be elbise o kız Mühteber ablaya küçük geldi.
He.
Bak ha böyle.
Bak sana da. <laughs>
Bak bak bak.
Ay, ay Müteber abla.
Kız ben de yapacağım ha.
Bak.
Böyle, böyleydi.
Böyle.
Be.
Kız çok komik ya.
Çok güzel ya, bunu alalım evde oynarız ya.
Ay.
Komik ana.
Yılan tüyü mü bu?
Değil anacığım değil.
Ne?
Ne?
Payet.
Payet.
Payet de.
Payete.
Palyatif dönemde kalmış bence.
Sağ olmaz Möhteber abla.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bacım bu pantol kaç para?
Üzerinizdeki yeni sezonumuzun en şık parçalarından. Fiyatı da uygun. 2000 lira.
Ne?
Ne?
Tam da ben o parayla 5 top kumaş alır, 10 tane de entari diktiririm ha.
Peki bunlar?
Bunlarda da sezon ortası indirimimiz var. Elbise 2500, ayakkabı 4000.
Ne?
Ne? Yeni gelin. Geliyorum. Aa, bunlar bizi kazıklıyor mu ya?
Modern görmek için kaliteli giymek gerekiyor.
Ha Bella gelin doğru söylüyor. Güçlü kadın olmak için pahalı giyinmek şart. 3-5 kuruşun hesabını yapmayalım canım.
Bakar mısınız? Peki sizin bize önereceğiniz bir şeyler var mıdır? Yani biz böyle modern, şık, son model şeyler giymek istiyoruz.
Buyurun.
Kendi eşyalarınızı niye bana taşıttırıyorsunuz acaba?
Ya siz bunları kabinde bırakmanız gerekiyordu. Satış sorumluları kasaya götürüyor.
Aman boş ver, bizim gündük var, nasıl olsa o taşır.
Abla!
Canım.
Pardon, siz zahmet etmeyin. Ben alayım onları.
Ha, valla zengin mağazasına alışveriş yapmak ne kadar rahat oluyormuş ha.
Hadi hadi biz de çok oyalanmayalım da gidelim bir an önce kasaya. O 2 milyar ne kadar tutacak ha bütün bunlar?
Ya Asiye korktuğun şeye bak. Koskoca ağa karısıyız biz. Üç beş parça kıyafeti parasını mı ödeyemeyeceğiz?
Var ya kız hadi.
Hadi gidelim.
Haydi.
Toplam 20.250 lira.
Ne?
Anam. He bu modern olmak ne pahalı şeymiş ya. Ha ben de kendimi zengin zannediyordum ha. Ya anam. E gitti ya bütün servet iki parça kıyafete.
Yapacak bir şey yoktur. Ne, altın kabul ediyor mu bacım? Ha? Dur. Ver bakayım. Kız kız şunları Bella. Ne? Al bakayım. Ha?
Ya, gitti ya bütün altınlar.
İsterseniz burada bırakalım.
Yok.
Yok. Biz şimdi bir yola girdik, dönemeyik.
Ne oldu? Şaşırdın değil mi?
Aha.
Ana! Kız şunun haline bir bakın ha. Kız hiç sen yaraşıyor musun bizim yanımıza?
He.
Gerçekten ya. Ay yuh yani. Bir de şerli olacaksın.
Ya dış görünüşünüz son derece modern ama
Sağ ol.
içiniz değişmedi vallahi.
Kız senin kafanı patlatırım ha.
Çırpı! Bizi kıskanıyorsun.
Ya bakın son kere söylüyorum, bu şekilde olmaz. Yanlış yoldasınız.
He canım he. Yol demişken. <laughs> Çekil yolumuzdan.
Hadi bakalım Aside. Göreceğiz el mi yaman, bey mi yaman?
Ay.
Ayşe.
Ay kız Ayşe! Kız! Allah canını almasın kız, kalk.
Kalk kalk.
Kalk, ver elini.
Dur bir dur.
Heh. De haydi.
Topuk şey oldu ya.
Ha, yavaş yavaş, yavaş yavaş.
He çok şey oldu.
Kes!
Şimdi de Osmanlı tokadı etabı. Damat dediğinin eli ağır olur. Kodumu oturtur. Bakalım sen koyabilecek mi? Yani koduğunu oturtabilecek mi?
Evelallah. Karakterim ve kişiliğim kadar elim de ağırdır.
Bu etapta 3 bozok eriyle yarışacaksın. Onların tokadına dayanabilirsen bu etabı geçmiş sayılacaksın.
Lay bu ne? Ben böyle tuzluk gibi duracağım, dayak yiyeceğim, onlara karşılık vermeyeceğim mi?
Karşılık vereceksin. Kim kimi devirirse kazanan o olacak.
Bozuk erleri. Dizilin lan karşıma. Hepinizi sıradan geçireceğim.
Yavaş geçir benim dayım, yavaş geçir. Şu an benim uzmanlık alanımdasın. Yani tokat söz konusu olduğu zaman elimin ne kadar kudretli olduğunu sen ilk elden bilirsin, öyle değil mi? Ha?
Aha, tabii.
Babo! <laughs> Biliyor musun, doğru diyor. Ben de geçen şahittim. Eli ele ağır. Bizim halayı maymuna çevirdi resmen. <laughs>
Nazgül geç yerine.
Tamam.
Evet. Başlayabilirsiniz.
Centilmence bir tokatlaşma olsun.
Eyvallah.
Allah Allah. Anam. Ulan ben senin. E dayıcığım senin şu an yerde baygın yatıyor olman lazımdı.
Alıştım biliyor musun?
Ne?
Ya hak!
Vi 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 Kıvırcığım! Elleri kırılsın. Tatar hamına gelesin inşallah. Kıvırcığım uyan kendine gel. Uyan oy Allah cezan vere. Uyan, uyan Kıvırcığım.
Keçe! Günahkar zekemin kaç hele kaç, ben onu ayıltırım.
Suni teneffüs yapasın.
Aha, suni teneffüs yapacağım.
Allah seni! Tatar hamına gelesin. Üstüne gelesin sen beni kocama vuramazsın. Kendini yalandan yerlere atma. Gel buraya.
Kaç.
Gel buraya.
Kız gebesin düşüreceksin.
Düşmez o, ben onu tutuyorum. Allah seni. Allah seni. Allah belanı. Sen ya yürü git.
Kız dur.
Kes. Başlayın.
Ne gülüyorsun oğlum? Ne gülüyorsun lan? Bana bak. Kafa del ha. Direkt tokat. Gene bir yanlışlık olmasın.
Bizde yanlış olmaz Barana.
Haydi bayım. Başla.
Sen başla.
Sen başla lan.
Sen başla.
Başla ölümü ye lan.
Ya başla.
Oğlum başla, Allahu Ekber.
Ya başla.
De haydi başlayın dedim, başlayın. Sen başla. Benim oğlum, sen başla.
Hadi Hazarım. Hadi benim uşağım ser şunu yere. Hadi bir tane.
Ne yapıyorsun lan?
Tüh! Sıyırdı ya.
Lan oğlum bak. Biliyorsun seni çok severim Hazar'ım. Ama Şirin'i daha çok severim, biliyor musun? Ya hak!
Ay üzülsem mi sevinsem mi bilemedim ya.
Geç lan yerine.
Bunların hepsi senin yüzünden Şirin.
Abi ya ben ne yaptım hep babam?
Gökhan. De haydi oğlum, sıra sende. Devir bakalım şu baranı. Davullar vursun. Kes.
Gökhan'ım, hadi Gökhan'ım göster Arap'ın gücünü, tamam mı annem, hadi.
Merak etme ana. Abimlerin intikamını da alacağım.
He.
Ya abi ya.
De haydi başlayın. Yok sen başlama gene. Sen başla. O düğüm.
Abi ya ne yapıyorsun?
Acı mı?
Acımıyor.
Kokan.
Bu?
İyi de. Allah! Ya bu acı mı?
Acımıyor. Devril tamam, devril kurbanın olayım.
Konuşmadın değil mi? Konuştum ya.
Hayat memat meselesi. Lan oğlum hayat ben kurban olayım diyorum lan. Allah adını veriyorum lan. Daha ne diyorsun lan? Ha?
Kokanım.
Ya Allah!
Uy.
Ayı mısın, ırzı kırık mısın? Başına oğlum devril lan, devril lan.
Çenesi kırıldı.
Lan Gökhan, devril kurbanın olayım devril lan. Allah'ın yok mu lan? Kollara bak hayvan gibi benim başım kadar bir kolun yapma lan devril lan.
Baran.
Hayat memat meselesi kurbanın olayım devril. Ya Hak! Devril, devril, devril.
Ellerimle besliyorum onu.
Ben bir tokattan bayılacak adam mıyım?
Yes. Bu adamın galibi Tokat farkıyla Baran Duran.
Ya Allah! Allah be! Allah be! İşte bu!
Kes.